Zulme karşı, eşitsizliğe karşı.
Kısa adı SODAP olan Sosyalist Dayanışma Platformu Uğur Mumcu Bulvarı'nda bulunan alana Gezi Şehitleri Parkı tabelasını astı. Gezi ruhunun kaybedilmemesi gerektiğinin vurgulandığı etkinlikte AKP iktidarına dur demenin yolunun örgütlenmekten geçtiği ifade edildi. Sosyalist Dayanışma Platformu tarafından düzenlenen ve ESP ile SYKP'nin de destek verdiği etkinlikte ilk olarak Uğur Mumcu Bulvarı'nda bulunan alana Gezi Şehitleri Parkı tabelası asıldı. Kalabalık grup buradan ellerinde taşıdıkları dövizler yanı sıra AKP hükümeti aleyhine attıkları sloganlar eşliğinde Hatay'daki Gezi Parkı odaklı eylemlerde başına isabet eden gaz fişeği kapsülüyle hayatını kaybeden Abdullah Can Cömert'in vurulduğu yere doğru yürüdü.
Mehmet İstim! Yaşıyor! Hasan Ferit Gedek! Yaşıyor! Abdullah Yoldaş ölümsüzdür!
Burada da atılan sloganlar ardından Sosyalist Dayanışma Platformu adına basın açıklamasını okuyan Nidal Çay, Türkiye'de geçtiğimiz yıl 31 Mayıs 1 Haziran tarihlerinde milyonlarca insanın diktatörlüğe, faşizme, hayatlarımızın karartılmasına, çalınmasına karşı sokaklara döküldüğünü hatırlattı. Korku duvarlarının yıkıldığı bu ayaklanmanın diktatörün tüm ayarlarının bozulmasına neden olduğunu öne sürdü.
Özgürlük, onur ve adalet mücadelesine günümüz gençliğin adanmışlığının göstergesi olarak tarihe yazıldı.
Güçlendikçe saldırganlaşan ve hayatı emekçiler, kadınlar, gençler, Aleviler, Kürtler ve tüm ezilenler için bir cehennem haline getiren AKP iktidarına dur demenin direnişten başka yolu olmadığının da altını çizen Çay, bu katillerden hesap sormak en başta unutmamaktır. Gezi'yi, onun ruhunu ve kaybettiğimiz gençleri unutmamaktır dedi.
Yoldaşımız halkın onurlu direnişinin parçası olarak kattı yüreğini şanlı kavgaya.
Yapılan basın açıklamasının ardından bir süre daha slogan atan grup daha sonra olaysız bir şekilde dağıldı.